Arkadaşlar merhaba. Bugün tekrardan rakiplerimizin destesini kopyalayarak kupa kasmaya çalışacağız. Bir önceki seri çok fazla beğenildiği ve devamının gelmesini istediğiniz için ben de bir sonraki bölümü çekmek istedim. Şu anki sıralamamız 555. Kullanacağım deste de bir önceki videoda son rakibin destesi. Bunu da aynı yorumlardan görüp yapmak istedim. Bakalım şimdi hadi maçlara geçelim. Evet, ilk rakibi bulduk. Daha önce çokça denk geldiğim bir rakip. Balon oduncu oynuyordu. Ama tabii ki klasik atıcı olan versiyonu değil, içinde silahşör ve buz golemi de vardı. Yani hızlı bir deste diyebilirim. Bu da demek oluyor ki bir sonraki maçımızda biz de oduncu balon oynayacağız. Şöyle bir cadı, hemen bir de şövalye bırakalım. O balonu kasırgayla ana kuleye çekmeye çalışacağım. Evet ama tamam, kuleyi açtırdık, güzel. Bu eşleşmede golem atmamızın pek bir önemi yok çünkü savunma kartlarımızı öldürmede çok zorlanacağı için sadece yıldırımlayarak bile maçı kazanabiliriz. Örnek olarak mesela şu anda sadece savunarak kulesini 2200'e kadar düşürdük. Bu da bizim için gayet güzel bir hasar. Sadece savunmam gerekecek, onu da yapabiliriz bence. Evet, silahşörüne yıldırımı atmamız gerekecek ama o yavrunun silahşöre kadar gitmesine izin verir mi zannetmiyorum. Çünkü çok fazla küçük kartı var. Örnek olarak buz ruhu. Şöyle şövalyeyi bırakacağım ve yeteneğini hemen basacağım. Ki silahşörü indirebilelim. Güzel oldu. Şu an oduncu balon yiyebiliriz, o yüzden birazcık bekleyeceğim. Tamam, bunu çok rahat savunabileceğiz. Çünkü kasırgamız da elimizde. Yavruya gerek yok, sadece bir kasırga olayı çözecektir. Şu an iki iksire de girdik. Bizim için daha rahat bir maç olacaktır. Golemi atmayacağım direkt. Biraz yavaş oynayacağım. Şu an sanırım tersten bir atak yiyeceğiz. Evet. Hem de sağlam bir atak. Şöyle üstüne bir buz büyücüsü. Alan hasarıyla yarasaları da öldürdük. Silahşör atabilir, o yüzden yıldırımı elimde bekletiyorum. Evet, bıraktım. Yeteneğine de bastım. Çok iyi. Şu an savunmakta biraz zorlanıyor gibi sanki. Mezar taşını sağ meyilli atıyorum çünkü biraz önden atarsam silahşörle indirebilir. Balonun da döneceği tek nokta şu an attığım gibi.
Şu anda balon atmasının pek bir mantığı da yok aslında. Atarsa çok rahat savunabilirim. Şu an golem atacağım. Silahşörü zaten sağ taraftan bıraktı ve soldan giden bir cadımız var. Şöyle yavruyu da bırakalım. Silahşörünü döndürdüğünü düşünüyorum. Evet, yıldırımı bırakacağım. Golem kulede patlasaydı daha iyi olurdu ama çok da sorun değil. O yavru kasırgam elimde, buz golemi atabilir. Şöyle çekelim. Evet, 9 canı kaldı. Şöyle tekrardan bir mezar taşı. Yıldırım döndürmeyeyim diye çok fazla kart attı ama kanka dönmemişti zaten, sakin. Ya da öylesine spamlıyor gibi sanki. Kasırgaya atıp bu maçı bitirelim. İyi oyundu. Şimdi rakibin destesini alarak nasıl kazanabileceğiz ben onu düşünüyorum. 29 kupa. Hemen şöyle kopyalayalım. Evet, gayet zor bir deste. Evet, rakibi bulduk. Blue. Bir önceki oduncu balon maçında maçın ortasında arama geldiği için mecburen kayıt gitti. Onu kesip rakibin destesiyle devam ediyorum ben de. Zaten kaybetmiştim ama gayet çekişmeli bir maçtı. Keşke koyabilseydim. Rakibin destesinde bu olduğunu göstermek adına bir ekran görüntüsü koyacağım buraya. Umarım unutmazsam. Bu arada Pekka destesine karşı bu deste iyi gibi ama tabii emin değilim. Top arabasının olması birazcık rahatlatıyor beni ama şu an son kartımız. Şöyle ortaya bir köstebek atalım. Hem sağ tarafı hem de sol tarafı tutmuş oluruz böylelikle. Çok da bir şey atmaya gerek yok sanki. Biraz hasar alacağız ama tamam, iksir zararına girmektense hasar almak daha iyidir. Ben de bıraktım şöyle. Şu an tek yapmam gereken şey rakibin ataklarını savunmak. Hızlı bir atak yapmamın manası yok. Benim amacım kart biriktirmek. Şöyle top arabasını bırakabiliriz sanki. Hatta önden atalım. Oradan hayaleti de kesmiş oluruz. Oraya bir de elektro çok güzel gider sanki. Şu an neyle savunacak çok merak ediyorum. Zehrini kullandı. Güzel. Top arabasının kuleye vurma ihtimali. Evet, çok iyisin. Şu an çok iyi bir hasar verdik. Evet, böyle arkadan Pekka çıkarttığında top arabası atamadığım zaman benim için işler bayağı bir zorlaşacak. Şu an olduğu gibi. Hayaleti tersten bırakacağım ki Pekka'yı yem olmasın. Zaten top arabasıyla savunabileceğimizi düşünüyorum. Şöyle top arabasını da bıraktım. Büyülü okçuyu alacak mecburen. Savunamayız.
Altın şövalyemi sağ taraftan bırakacağım çünkü o hayalet bizim için birazcık zorlayıcı. Üstüne de minyonları attığı için tedirgin oldum. Yetenek basar mı? Evet, umarım ana kuleye dönersin. Evet. Neyse, sorun değil. Hasar da öne geçti ama. Sağdan bir kuşbaşı attı. Köstebeği tekrardan defans için kullanacağım. Şöyle hayaleti hemen bıraktım. Çok güzel, orada tutmayı başardık. Soldan bir PK atarsa tekrardan hemen atak yapmayı deneyeceğim. Ama tabii ki atmadı. Tamam, bir tur daha savunabiliriz bence. O hayalet öldükten sonra önden bir büyülü okçu bırakacağım ki Pekka sayesinde birazcık hasar verelim. Hadi bakalım, ne kadar vurursak kârdır. Zehri de şöyle bıraktım. Çok iyi hasar verdik. Yetenek boşa gitti ama olsun. Şöyle bir top arabası bırakalım, arkasından gelen altın şövalyeyi de tutmuş oluruz. Hayaletini çıkartmasını bekliyordum ama atalım şöyle. Şöyle büyülü okçuyu da bırakacağım. Belki iki vuruş çıkartabilirsek. Çok iyi, orada bir tane goblin kuleye vurdu. Kuleye vurur musun acaba? Hayaleti bırak. Tamam, bir vuruş. Şu an zehir ve köstebek attığımızda maç bizde. Birazcık sakin oynayalım. Atak yapabilir diye bekliyorum. Evet, köstebeği defans için kullanacağım. Şöyle arkadan da bir tane büyülü okçu. Minyonları indirelim. Tamam, çok rahat oldu. Zehri şöyle bırakacağım. Köstebek döndürdüğümde sanırım maç bitti. Tam emin değilim. O yüzden hasarı bekliyorum ama. Evet, 16'da vuruyordur sanırım. Güzel, kazandık. Bir anlık korktum ama yeterli oldu. 28 kupa gayet güzel. Şimdi rakibimizin destesini kopyalayarak devam edelim. Pekka uzun zamandır oynamadığım bir karttı. Bakalım. Evet, rakibi bulabildik sonunda. Domes 17. Domestos'u anımsattı ama bakalım. Ne oynadığını bilmiyorum. Daha önce denk gelmedik. Şöyle elektroyu bırakalım. Hala çözemedim ne oynadığını.
Çok garip. Kara Prens attığında da oyun dondu. Şöyle pekka atacağım. Bu ejderleri attığında da oyun bir dondu sanki. Yoksa bana mı öyle geldi? Tam anlamadım. Bu arada o Pekka'yı atarak hayatımızın hatasını yaptık sanırım. Evet, şöyle bir zehir, hemen bir de şövalye bırakacağım. Destesini anladım. Toplayıcılı bir golem destesi. Birazcık geç oldu anlamam ama sağlık olsun. Şu an minyonları da atacağım ki toplayıcı bırakıp da hemen iksir karına geçmesin. Birazcık darlayalım. Tabii rakibin umurunda olmadı pek ama olsun. Çarpmanın yettiği kadar can kalsa yeterli. Kaç vuruyor çarpma? 77 güzel. Yetiyor şu anda. Ama tabii ki şimdi çarpma atıp kulesini almayacağım çünkü savunmamız gerekecek. Her iksirin bir önemi var şu anda. Çünkü iksir olarak da bizden bayağı bir önde olduğu için bakalım savunabilecek miyiz? Koçbaşını defansif olarak kullanabilirim. Arkasına attığı kartlara bağlı. Evet, sanki attığı kartlar bizim için iyi gibi. Şöyle koçbaşıyla çekmeye çalışalım. Oduncuyu da atması çok iyi oldu. Şu an 1 vs 1'de pek onu alır. Arkasından golemi de temizleriz. Şimdi sol taraf birazcık tehlikeli oldu. Şöyle bir altın şövalye. Çarpmayı da bıraktım ki elektro kurtulabilsin. Güzel, gayet de işe yaradı. Hemen sağ taraftaki atağımızı destekleyelim şöyle. Koçbaşını da bırakacağım. Gol atması güzel oldu. Şu an yakaladık sanki. Elektro ejder evet döndürdü ama çok da yararlı olmayacak. Güzel kuleyi aldık. Şu an tekrardan sağ tarafı savunacağım ama kaybedebilirim. Bunun ihtimalini biliyorum. Zaten sol taraf çarpmaya düştüğü için çok da sorun değil. Şimdi orayı savunurken güzel bir zehir kullanmalıyız. Şöyle bıraktım. Arkaya da hemen bir minyonlar. Evet, arkadan gelen kartlar birazcık tehlikeli ama Kara Prens'in döndüğünü tam bilmiyordum. Evet, kuleyi aldı. Sorun değil, zaten biz de sol tarafı aldık. Şöyle hayaletle savunalım. Hemen bir minyonlar ve çarpmaya bitti zaten. İyi oyundu. Bence maçtaki kilit nokta rakibin ilk yaptığı atakta bizim koçbaşıyla kartları ters tarafa çekmemizdi. 27 kupa aldık. Eğer o hamle olmasaydı kaybedebilirdik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hoşunuza gittiyse like atıp abone olursanız sevinirim. İçinizden geliyorsa yorum da yapabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.